Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Alperen Şengün kimdir? Ünlü basketbolcu Alperen Şengün, pivot ve uzun forvet pozisyonlarında oynayan Türk basketbolcudur.
Alperen Şengün yirmi beş Temmuz iki bin iki tarihinde Giresun'da dünyaya gelmiştir. Çocuk yaşlarda basketbola ilgi duyan Şengün on üç yaşında Bandırma B K tarafından keşfedildi ve ilk profesyonel sözleşmesi burada imzalandı. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Türkiye Basketbol Ligi takımlarından Bandırma Kırmızı'da forma giydi. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda ise as takıma yükseldi. Kulübün maddi sorunlar nedeniyle kapanmasının ardından iki bin yirmi yılında Beşiktaş ile anlaştı. Beşiktaş formasıyla iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda Basketbol Süper Lig tarihinin en genç M V P'si seçildi. iki bin yirmi bir N B A seçmelerinde birinci tur on altıncı sıradan Oklahoma City Thunder tarafından seçildi ve aynı gün Houston Rockets'a takaslandı. Şengün iki bin yirmi dörtte N B A Kupası'nın en iyi beşinde seçildi ve iki bin yirmi beş yılının N B A All-Star'ına seçildi. Genç basketbolcu iki bin yirmi yılından beri A milli takım forması giymektedir.